Alo, benim oğlum. Anladım. Arayanların listesini yarın alırım. Özlem'e de söyle benim gelmeyeceğimi. Yok mu? Ne zaman gitti? Hasta mı? Ha, pekala. Hadi iyi akşamlar. Kıza fazla yüklendik galiba. Vedat, önce Özlem Hanım'ın evine uğrayalım.
Ne istiyorsunuz Adnan Bey?
Ofisten hasta olduğunuzu öğrendim. Beni içeri davet etmeyecek misiniz?
Hayır. Lütfen gidin ve beni rahat bırakın. Size söyledim Adnan Bey.
Eviniz çok güzel. Zevkli döşenmiş. Şunları bir vazoya koymayacak mısınız?
Sizinle görüşmek istemiyorum. Bu kadar duyarsız davranmanıza gerekçeniz nedir Adnan Bey?
Belki de reddedilmek hiç sevmediğim bir tepki. Tahrik edici ve küçük düşürücü. Bakıyorum da benim gibi birini ezmeye çalışman yanlış ve tehlikeli bir seçim.
Evime girip beni tehdit etmenin cezası...
Avukat gibi konuşma benimle. Bazıları korkabilir ama ben asla. Polisi ara, savcılığı ara. Tutuklasınlar beni. Beş dakikada çıkarım. Ne kadar güçlü olduğumu denemek ister misin?
on on beş dakika bekle Vedat. Ben Özlem Hanım'a uğrayıp geliyorum.
Seni bana gönderen o ünlü amcana, akrabalarına da şikayet et istersen. Seni yargılamama kimse engel olamaz. Sosyete çocuğu.
Ne istiyorsun benden?
Yarım bıraktığın yemeği tamamlamadım.
Peki, ne zaman istersen. Yemeğe çıkacağız, İstediğin oldu.
Bunu duyduğuma sevindim.
Hocam!
Rahatsız ettim. Hastasın zannetmiştim ama görüyorum gayet iyisin.
Ünlü avukatımız Nazmi Bey de patronun demek.
Lütfen gidin artık.